Hepinize merhaba arkadaşlar. Tüm dünyada bir milyardan fazla kullanıcısı olan Instagram tam on yaşında. Instagram ilk kurulduğu zamanlarda kendi başına bir platformdu ve bir girişimcinin kurduğu bir uygulamaydı. Ve iki bin on iki senesinde Facebook Instagram'ı tam bir milyar dolara satın aldı. Instagram onuncu yaşını getirdiği bazı hoş yeniliklerle kutluyor. Hadi şimdi videomuza geçip bu yenilikler neymiş onları görelim. Instagram'ın yaptığı yeniliklere geçmeden basın açıklamasından ilgimi çeken birkaç detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Eminim sizin de ilginizi çekecektir. Instagram'da her gün dokuz yüz milyondan fazla emoji reaksiyonu yollanıyor. Ve ben eminim ki bunların en az yarısı erkeklerin bazı storylere attığı o alevler var ya, onlardan. Her gün bir milyondan fazla şu anda yanımda gördükleriniz gibi böyle komik içerikler paylaşılıyor. Bir kullanıcı yaptığı yorumun üç katı kadar D M, yani diğer adıyla direkt mesaj gönderiyor. Yani bu şu demek oluyor, insanlar hala yorum yapmaktan çekiniyor ve diğer kullanıcılarla özel mesaj yoluyla iletişim kurmayı tercih ediyor. Yani bunu da şöyle bağlayabiliriz. Hani hep konuşuyoruz ya burada, insanları etkileşime sürüklemeniz lazım, onlarla etkileşime geçirmeniz lazım. Bu insanlara sizin eğer yorum yaptırmak istiyorsanız onlara güzel bir neden vermeniz gerekiyor. Şimdi de onuncu yıla özel olarak getirilen yeniliklere geçelim. Bu özelliklerden ilki, eğer geçmişte son üç yıl içinde storylerinize konum eklediyseniz bunları artık harita üzerinde görebileceksiniz. Hemen şöyle gösterelim. Siz şu anda videoyu şurada görüyorsunuz. Bu özelliğe ulaşabilmek için de Instagram'ı açın. Profilinize gidin. Profilinizdeki o hamburger menüye tıklayın ve arşive basın. Burada yukarıda göreceksiniz, size üç tane sekme sunuyor. Buradan en sağdakine tıklayın ve orada sizin harita üzerinde son üç yılda paylaştığınız storyleri gösteriyor. Şöyle biraz geriye alayım. Göreceksiniz. Yani ben son üç yıldır neredeyse İstanbul dışına çıkmamışım. Ve buradan, yani şunu da söylemeliyim. Bunu sadece siz görüyorsunuz. Sizden başkası bunu göremiyor. Eğer ama bunu arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız çok rahat bir ekran görüntüsü alıp onu paylaşabilirsiniz. İkinci olarak gizli bir erişim ile, daha doğrusu uygulama içine saklanan bir yöntemle siz Instagram ikonunu değiştirebiliyorsunuz. Bunu da yapmak için yine Instagram'a giriyoruz. Sağ üstteki hamburgere tıklıyoruz. Aşağıdan ayarlara geliyoruz. Burada bu ekranda olabildiğince aşağıya doğru çekiyorsunuz ve hop uygulama simgesi işareti geldi. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Hangisini kullanmak istiyorsanız ikon olarak. Mesela ben ilk hatırlıyorum bir tane iPhone dört S'im vardı zamanında.
Ondaki bu ikonu kullanmak istiyorum. Onun için bir kere üstüne basıyorsunuz. Ben şu anda Xiaomi bir telefon kullanıyorum. Android tabanlı. Bu yaklaşık olarak iPhone'larda da böyledir. Ondan sonra size bu kısa yol ekliyor. Aslında yani uygulama ikonunu değiştirebiliyorsunuz dedik. Ama bunun aslında tam olarak yaptığı uygulama ikonunu kopyalayıp sizin ana ekranınıza bir kısa yol ekliyor. Ama Instagram ikonunu böyle eski haliyle görmek açıkçası güzel. Bir yenilik de alışverişe yönelik. Alışveriş özelliği açık olan hesaplar artık I G T V'de de ürün etiketleme yapabilecekler. Yani bu özelliği görünce, aslında duyunca aklıma ilk dizilerin sosyal medya hesapları geldi. Çünkü her dizide birçok giyim sponsoru oluyor ve düşün yani siz bir dizi izliyorsunuz ve o dizide sizin ilginizi çeken kıyafetler oluyor. Ve bunları diziler sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Ama düşün yani diziler böyle üçer dakikalık, beşer dakikalık ya da belki bir saatlik bölümlerini I G T V'ye yükleyerek orada geçen her şeyi, sponsorların ürünlerini etiketleyerek alışverişe sunabiliyorlar ve bana kalırsa bu muazzam bir özellik ve dizilerin, özellikle de giyim sponsorlarının çok işine gelebilecek bir özellik. Instagram'ın onuncu yılına özel olarak getirdiği yeniliklerden bahsettik sizlere. Sizin en çok hangisi hoşunuza gitti? I G T V'deki ürün etiketleme mi yoksa storyleri harita üzerinde görme mi hoşunuza gitti? Bunları yorumlar kısmında belirtin. Merak ediyorum bunları. Ve bu videonun da sonuna geldik. Siz de bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal kalın.